Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen gözleme tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı su ekledikten sonra çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık bir bardak kadar un ekledim. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya alıyorum. Masada dört beş dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Toplamda dört bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik bardak ölçüsüdür. Ayrıca kullandığım çay bardağı ölçüm de yüz elli milimlik çay bardağı ölçüsüdür. Hamur toparlıyorum. Toparladıktan sonra üzerini streçle kapatıp on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz yoksa hiç dinlendirmeden direkt bölüp bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra bir on dakika kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Daha rahat bir şekilde açılması için. Yaklaşık on on beş dakika kadar hamurumu dinlendirdim. Üzerindeki streçi çıkartıyorum. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Kullandığım tavam büyük olduğu için ben bezeleri büyük hazırlıyorum. Tava otuz altı santimlik bir tavadır. Hamuru altı parçaya bölüp bezeleri hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra beş dakika kadar dinlendiriyorum.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İlk etapta unu biraz bol kullanarak oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Oldukça yumuşak bir hamur. O yüzden ilk etapta unu biraz bol kullanıyorum. Büyüdükçe çok fazla un kullanmamaya dikkat ediyorum. Açtıktan sonra fazla ununu mutlaka sirkeleyin. İç malzemesi olarak dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben yağlı köy peynirini iyice ufaladım. O şekilde kullanıyorum. Ayrıca isterseniz lor peyniri kullanabilirsiniz. Lor peynirini biraz lezzetlendirmek için çok az tuz ve sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Gözlemeyi ay şeklinde kapattıktan sonra fazla olan kısmını rulet yardımıyla kesiyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Gözlemeleri hazırladım. Bir sofra bezinin üzerine aldım. Bir tanesini de bu şekilde acılı olarak hazırlıyorum. Kapatıyorum. Fazla olan kısmı ruletle kesiyorum. Bu arada tavamı ocağın üzerine aldım. İyice ısıttım. Yağsız tavaya gözlemeleri yerleştiriyorum. Ayrıca isterseniz sıvı yağ sürüp o şekilde de pişirebilirsiniz. Ben pişirdikten sonra tereyağı sürüyorum. İsterseniz tamamen pişirdikten sonra, isterseniz bir tarafını pişirdikten sonra tereyağı sürebilirsiniz.
Tavayı iyice ısıttıktan sonra orta ateşte pişiriyorum. Bir tarafı yeteri kadar kızardıktan sonra hemen kenarda bekleyen tereyağını bir çatal yardımıyla sürüyorum. Dediğim gibi isterseniz sonradan, isterseniz sıvı yağlı olarak da pişirebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli yumuşacık gözlemeler oluyor. Gözlemelerin hepsini aynı şekilde pişirdim. Sizler için doku testine geçiyorum. Bir bıçak yardımı ile kesiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli oldular. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.